Evet, arıların artık son dokunuşlarını yapıyoruz. Kış kapıya dayandı. Bakın buradaki balı kuluçkaya çekmeye başlamış hayvanlar. Ben arıları çok fazla sıkıştırma taraftarı değilim. Burada da böyle bir çerçeve var. Burada bir yavru varmış, çıkmış. Bu son iki çerçeveyi zaten başka bir birleştirdiğim arıdan verdim buna. Oradaki balı çeksin diye. Aslında bu arının çerçeveleri burası. Çok güzel bal var burada. Dikkat ettiyseniz buradaki arı seyrek. Asıl arı burada oturuyor. Bakın buraya yaklaştıkça arının yoğunluğu da artıyor. Yine burada da güzel bir bal var. Bakın görüyor musunuz? Burada yoğunluk. Efendim kızım. O böcekler sana bir şey yapmaz babacığım. Onlar hep orada. Tamam, çık dışarı. Ama kedileri ellemiyorsun. Kedileri ellemiyorsun.
Tamam, tamam babacığım, tamam. Burada güzel bir yavru kuluçkamız var. Ana arımız da burada. Kameradan gözüküyor mu? Boyası var zaten. Bakın tam ortada. Bu yılın ana arısı. Böyle biraz yavrumuz da var. Arkalı önlü güzel bir yavru var. Tamam. Daha ileri gitmemize gerek yok. Arı burada oturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani arının çerçevesi fazla olsa da problemi olmayan bir arı zaten yani nasıl diyeyim yani bu kovan dolu bile olsa, 10 çerçeve bile olsa şurada 4 ya da 5 çerçevede sıkışıp kışlayacak bu hayvan. Ha, aslında sıkıştırılabilir mi? Sıkıştırılabilir. Bu çerçevelerden hani arı soğuklar geldiğinde, kış geldiğinde buraya çekilecek arkadaşlar. Şuraya, şu 3 çerçevenin arasına çekilecek. Burada kışlayacak bu hayvan. Çünkü burada yumurta var, burada yumurta var. Burayı kendisine, şu iki çerçeveyi kendisine kuluçka yapmış. Buradan sonra bal, polen ve bal gidiyor. Ne yapıyor bu hayvan şu anda? Bakın buradaki dıştaki balı buraya çekiyor. Kendisine kışlık zaten yatağını arı yapıyor. Benim bunu sıkıştırmama gerek yok. Bu şekilde kışlayacak. Bal durumu iyi. Hiçbir sorun yok. Yemliğini ne yaptık? Yemliğini de koyalım. Şimdi arkadaşlar bu arının altı açık. Komple açık. Çekmeceleri alınık. Yani ben şu plastik tabanları kullanıyorum. Ve altı komple arının açık. Yani şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın arının altı açık. Ağız kısmı daraltılmış. Şöyle 3 tane göz açık arıda. Önü kapalı. 3 tane delik var açık.
Şimdi burası Trakya. Burada da kışlar sert geçiyor. Yani hafif geçen bir kış yok burada. Eksi derecelere düşüyor. Fakat bu arıya bir şey olur mu? Olmaz. Yani kimisine bakıyorum internette paylaşıyor arkadaşlar. Yok buraya strafor koyuyor. Buraya strafor koyuyor. Arıyı daraltabildiği kadar daraltıyor. Efendim üstüne strafor koyuyor. Bu straforların herhalde ben diyorum rezistans özelliği var. Böyle bir ısıtıcı özelliği var. Ya da arıları şey zannediyorlar. Yani bizim gibi sıcakkanlı canlılar zannediyor herhalde o arkadaşlar. Yani arıların kışın bir sıcağa ihtiyacı yok arkadaşlar. Onlar sadece bir sıkı sıkıya küme yapıp ana arıyı orada ısıtıyorlar. Ana arının donmasını engelliyorlar. Kendileri de her çerçevede böyle bir disk oluşuyor arkadaşlar. Böyle yuvarlak yuvarlak bir disk oluşturuyorlar. Ve o diskin ortasından dışına doğru bir döngü yapıyorlar. Bu hayvanın burada balı varsa, burada balı varsa zaten buna 5-6 tane de strafor koysanız buradaki güzel ballı bir çerçevenin yapmış olduğu yalıtım yapamazsınız. Arı ne yapıyor? Çerçevelerin, dış çerçevelerini bal dolduruyor. Kuluçka yapacağı, kışın yatacağı çerçevelerin de üstlerine kemer yapıyor. Siz bunlara dikkat etmelisiniz. Yani arınıza strafor koyacağınız, o strafora vereceğiniz parayla arınıza şeker alın, şurup verin, bolca hayvanı besleyin. Arınızı bol bolca beslerseniz, yani arının kışın yiyeceği balı eğer varsa o arı üşümez arkadaşlar. Balı yer, ısınmak istediği zaman kendi kendini ısıtır. Arı vücudunda yani kendi kendine ısı, bal yedikçe ısı üretebilen bir canlı. Ama arının şimdi kışın kuluçkayı bırakacak bu hayvanlar. Kuluçkası olmadığında kovanı ısıtmasına gerek yok. Kendileri de zaten böyle birbirlerine kenetlenerek bir kendi içlerinde bir ısı oluşturuyorlar ve o ısı kendileri ölmeyecek kadar onu ayarlayıp onlara yetiyor. Mühim olan bu kuluçkaları da, kuluçka çerçeveler, yani arının yatacağı çerçeveler de yani kemer balının olması, üstlerinin güzel stoklu, sırlı bal olması. Yani bu hayvan gördüğünüz bu çerçevedeki balı çekiyor, kullanıyor, buraya getiriyor. Yani daha da çekecekler. Bunları boşaltacaklar belki de şu iki çerçeveyi. Yani bıraksam boşaltacak, buraya toparlayacak balı ve burada kış uykusuna yatacak. Ha, bunu sarsak ne olur? Sarsak bence bu arıyı kötülük yaparız. Çünkü arının Arı kışın kovanı havalandıramıyor. Kovanda bir hava döngüsü yapamıyor. Bakın karbondioksit oksijenden ağır bir gazdır. Bu hayvanlar trake solunumu yapıyorlar. Yani bizim gibi akciğerleri yok. Vücut gözenekleriyle solunum yapıyorlar. Ne yapıyor? Karbondioksit otomatikman kovanın altı açık olduğu için otomatikman aşağıya çöküyor. Yani kötü hava kovanda birikmiyor. Aşağıya çöküyor. Bunun yerine kovana dışarıdan temiz hava giriyor. Yani bu hayvanların kışın ne kadar güzel havalanırsa bu hayvanlar, kovanın içi ne kadar havalanırsa emin olun o kadar güzel kıştan çıkarlar. Yani bu arının kıştan çıkması için buna sadece ve sadece gerekli olan tek şey yiyecek stoğu arkadaşlar. Varrova temizliğini zaten varrova ilaçlamasının düzgün bir şekilde yapılması gerekiyor. Varrova ilaçlaması hakkında da size şöyle bir şey konuşayım. Yani ülkemizde maalesef her önüne gelen premix adı altında değişik değişik varrova çubukları, şeritleri, efendim arıların üstüne damlatılan bir sürü çeşit çeşit ilaçlar çıkarmaya başladılar. Yani ben birçoğunu araştırdım, birçoğunu kullandım. Yani özünde baktığınızda yok aromatik bileşenler falan bir şeyler bir şeyler diyorlar ama bence hepsi tırıvırı. Önemli olan içine bir kimisi formik asit katmış, kimisi oksalik asit katmış. Siz de böyle %3 karışımlı oksalik, yani %3, %3,5 karışımlı oksalik asit yapabilirsiniz arkadaşlar suyla. Hani veyahut da onun buharlaşmasını engelleyecek maddelerle. Bunu yapan insanlar da var ama ben size yine de bu damlatma solüsyonları olarak yani oksalik asitli solüsyonları tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bunları kesinlikle bakın abartmamak lazım. Üstlerine yazıyor mesela arıya hiçbir yan etkisi, zararı yoktur. Yani bunun içine mesela formik asit karıştırmış adam. Bunu sen fazla kullanırsan, yani çerçeve arası mesela 2 milim kullan diyor. Ama diğer alt tarafında diyor ki arılarda hiçbir yan etkisine rastlanmamıştı. Ama sen bunu çerçeve arası 5 milime çıkartırsan, yani arıya uygulamadan fazla mesela varrovayı öldürecek doz 2 milim. Yani onun üstüne çıkarsan ne yapıyor? Artık arı da zarar görmeye başlıyor. Arılar da ölüyor. Yani yaşlı arıları kaybediyorsunuz. Varrova hasarı almış arıları bir anda kaybedip bakıyorsunuz ki 5-6 çerçevelik güzel bir arı bir anda 2-3 çerçeveye gerileyebiliyor. Onun için mutlaka kullandığınız varrova ürünlerinin üzerlerinde yazan talimatları düzgün bir şekilde hani kullanın. Kendi kafanıza göre abartmayın. Varrova ilaçlamasını da haftada bir yapın arkadaşlar. Yani 3 günde bir, yani 5 günde bir değil de mesela öyle damlatma usulü yapılan şeyleri haftada bir kere 3 tekrar yapsanız yeter. Ondan sonra 3 hafta ara verin. Tekrar bir 3 tekrar yapın. O şekil yapmanız bence yeterli. Ve varrova ilaçlamasını da hani bu şekilde yapacağınız ilaçlamalarda da Fayda, en güzel faydayı en az yavrulu dönemde sağlarsınız. Yani kapalı yavru kovanda fazlayken yaptığınız varrova ilaçlamasının da pek bir önemi olmuyor arkadaşlar. Çünkü varrova dediğimiz canlı %90 oranla kapalı yavruların içinde sürekli üreyerek hayatını geçiren bir canlıdır. Ne zaman arıların üzerine tırmanıyor, yani gözlerimizde gözüküyor? Varrovalar girecek yavru gözü bulmadı. Yani kovandaki yavru şeyinin en az olduğu zamanda. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Şimdi ben bu arının üzerine gene bir kek koyacağım arkadaşlar. Bir tane bir fondon koyacağım. Da bir taneye de gerek yok. Şöyle yarım versem buna yeter. Şöyle bir yarım bir fondon atayım bunun üstüne. Yine ben kışa kadar havalar müsait olduğu sürece besleme yapmaya devam ediyorum. Beslemeden kastım ne? Ufak ufak koyu bir şerbet veriyorum arkadaşlar. Yani çok böyle yoğun bir şerbet, yani çok yoğun da yapmamak lazım şerbeti. Yani bazı bakıyorum 3 şeker böyle çok aşırı yoğun şerbet yapan insanlar da görüyorum. Çok yoğun da yapmayın arkadaşlar. Bence en yoğun şerbet 2'ye 1 oranında yapılan şerbettir. Yeterlidir. Çok fazla da yoğun şerbet de bence iyi değil. Çünkü çok yoğun şerbeti de arı şerbetlikten alamıyor. Yiyemiyor. Ha, çok yoğun yapacaksanız üstteki hani arıları besleme kaplarına verebilirsiniz. Şu poşetle besleme yapıyor arkadaşlar. Ben poşetle beslemeyi sağlıklı bulmuyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü poşeti arı parçalamaya çalışıyor. Parçaladıkça un ufak ediyor. Ve bu da peteklere karışıyor. Yani ben poşetle besleme yaptığınızda yani ne bileyim o ne diyorlar? Partikül boyutundaki poşet artıkları kovanındaki mumlara karışıyor. Bu da bir plastik kirliliği. Onun için ben yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi bu arının üzerine bir çuval kapatacağım. Şöyle. Naylon vardı üzerine dikkat ettiyseniz. Şöyle bir çuval kapatacağım. Ve kapağını üzerine koyacağım arkadaşlar. Bu kadar. Bu arının kışlık şekli bu arkadaşlar. Daha bundan çerçeve alırım. Nasıl alırım? Şu en dıştaki çerçeveleri tamamıyla kuluçkaya çıkar. Boşaltır, bomboş yapar. O çerçeveleri alırım. Almaya gerek var mı? Yok. Almayabilirsiniz de. Ama ben alıyorum. Öyle alıştık diyelim yani. Yoksa bu tarafta boşluk olan yerde yani 3 tane boş çerçeve dursa ne olacak? Arı kışın onlarla uğraşmayacak yani. Gidecek. Burada kendine yaptığı yerde oturacak. Benim şimdi arıcılık sistemim bu arkadaşlar.
Kış şeyini, pozisyonunu anlatmaya çalıştım. Birkaç tane daha video çekeceğim. İzlemek isteyen arkadaşlar kanalımızda devam videolarımızı da izlerler. Bu videomuz bu kadardı.